Ee, Sayın Destici, siz nasıl görüyorsunuz? Şimdi e, yani Hasan Öztürk siyasetin bir şey üretmesi gerekiyor diyor. Hem sizin yorumunuzu merak ediyorum hem de siyaset bu konuda e, neler yapabilir?
Şimdi tabii Türkiye'de geldiğimiz noktada maalesef bazı siyasi partilerimizin ki Millet İttifakı içindeki partilerin e, tamamını buna dahil edebiliriz. E, iktidarı yıpratmak adına, iktidarı zayıflatmak adına ya da Cumhur İttifakı'nı zayıflatmak adına e, maalesef e, tüm değerlerimiz üzerinden e, bir e, yıpratma, yorma e, girişimi içerisinde bulunduklarını görüyoruz. Burada da e, dışarıyla da e, işbirliği yapmaktan ya da dışarının Türkiye'ye karşı bir takım hamlelerinden e, memnuniyet duyma gibi bir zafiyet de gösterdiklerine şahitlik ediyoruz. Halbuki ülke bizim ülkemiz, millet bizim milletimiz, iktidarıyla, muhalefetiyle, A ittifakıyla, B ittifakıyla, siyasi bölücüleri bunun dışında tutarak söylüyorum ki aslında onların da akıllarını başlarına almaları lazım. Çünkü bakın artık P K K Türkiye'nin içerisinde neredeyse bitirildi ve ben inanıyorum ki bir yıl içerisinde e, Türkiye'nin içerisinde e, belki de iki elimizin parmakları kadar P K K militanı ancak kalacaktır. E şimdi H D P'nin de artık bu P K K'yı savunmaktan, P K K ile işbirliği yapmaktan ya da P K K'nın siyasi sözcülüğünü yapmaktan vazgeçmesi ve geçmiş dönemde kendine yakıştırılmıştı. Aslında o bir cilalamaydı, bir makyajdı ama gerçek anlamda Türkiye Partisi olmaları gerekmekte. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi tabii Millet İttifakı'nın lokomotif partisi ve e, sözcülerinin ağızlarından çıkan cümlelere baktığımız zaman bir önce bahsettiğim şekilde siyasi bir ihtirasla şuursuzca maalesef e, cümleler ağızlarından dökülebiliyor ki e, Mersin milletvekilinin e, yaptığı da bu oldu. İktidarı eleştireceğim, hükümeti eleştireceğim. İşte Sakarya'daki tank palet fabrikasının aslında orada da satılma diye bana göre bir şey yok. Bir ortaklık var ki e, siz ortaklık yapabilirsiniz diğer ülkelerle. E, Hele ki Azerbaycan gibi, Pakistan gibi, e, Katar gibi e, bizim dost ve kardeş olmanın ötesinde çok daha özel ilişkilere sahip olduğumuz ülkelerle biz bu tür işbirliklerini yapmayacağız da kimle yapacağız? Bunların tam tersine desteklenmesi gerekiyor. Ama sırf iktidarı eleştirme adına e, maalesef işte siyasi ihtiraslarına kurban olarak şuursuzca ağızlarından bu tür cümleler dökülebiliyor. Burada bir insanın ağzından sehven e, ya da bir ihtirasla bir cümle çıkmış olabilir. Daha önemlisi bunun daha sonra çok net bir şekilde düzeltilmemiş olmasıdır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsünün de adeta buna yine sahip çıkarcasına ordu sevgisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sahiplenme üzerinden bir yarışa girme cümleleri kurmuş olmasıdır. Halbuki Mersin Milletvekiline düşen çok açık ve net bir şekilde özür dilerim, yanlış yaptım, ağzımdan yanlış bir kelime çıktı. Hem Türk milletinden hem Türk Silahlı Kuvvetlerimizden, kahraman ordumuzdan hem de buradaki konuklardan özür e, dile, diliyorum demesi gerekirdi. Hala bu netlikte, bu açıklıkta bir cümleyi e, duyamamak bence daha kötü. Tabii Ünal Çeviköz'ün söylediklerinin hiç kabul edilebilir bir tarafı yok. Çünkü Hasan Bey de söyledi. Siz kimden demokrasi istiyorsunuz? Afganistan'ı kana boğan bir emperyalizmin, emperyalizmin dünyadaki lideri, lokomotifinden istiyorsunuz. Aynı şey Irak için geçerli, aynı şey Suriye için geçerli, aynı şey Afrika'daki pek çok ülke için geçerli, dünya üzerindeki pek çok ülke için geçerli. Bütün bunları yapmış, demokrasi götüreceğim diye gittiği bütün ülkelerde, özellikle de Müslüman ülkelerde, İslam ülkelerinde kan, gözyaşı, sömürüden başka hiçbir şey götürmemiş olan Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilmiş başkanından siz Türkiye için demokrasi vurgusu istiyorsunuz. Sadece kan ve gözyaşı değil. Bakın Türkiye'deki seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat süreci e-muhtıra ve on beş Temmuz hain FETÖ darbesinin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu kesinleşti. Ee, sadece kan, zulüm, gözyaşı değil, darbelerin arkasındaki bir ülkede, yani demokrasiye müdahalelerin arkasında durmuş, hatta bu müdahaleler yaptırmış, bizim çocuklar başardı demiş bir ülkeden ve onun seçilmiş başkanından ki Biden Amerika'nın tam da ideolojisini temsil etmektedir. Ve bundan siz demokrasi vurgusu istiyorsunuz. Bu olsa olsa daha önce de ifade ettim, e, mandacılık zihniyetinin bir tezahüründen başka bir şey değildir. Yine burada ama akıllarındaki şudur: Türkiye'de Amerikan desteğiyle, A B desteğiyle iktidarı ele geçirmek. E, bütün hedef bu. Türkiye'ye karşı, Türk hükümetine karşı, Cumhurbaşkanı'na karşı dışarıdan gelen bütün salvolara, hamlelere, yaptırımlara e, sahip çıkılıyor olması, bunların arkasında duruluyor, duruluyor olması bunu gösteriyor. Halbuki bizim iç cepheyi güçlendirmemiz lazım. Bizim bütün bu zorlukları yenmemiz için, e, dışarıdaki, içerideki meselelerimizi halletmemiz için bizim birlik, birliğe ihtiyacımız var. İçeride eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Hükümeti eleştirebilirsiniz, Cumhurbaşkanı'nı eleştirebilirsiniz. Yanlış bulduğunuz şeyleri söyleyebilirsiniz. Biz de söylüyoruz zaman zaman, dönem dönem. Ama yapıcı olmak lazım, yol gösterici olmak lazım, yıkıcı olmamak lazım. E, maalesef e, bu partilerimizin e, yıkıcı ve yıpratıcı bir siyaset tarzları var. Ve bunu yaparken de e, dışarıdan içeriden e, her çevreden destek almaktan ya da hükümete, iktidara karşı onların yaptığı olumsuz tavırların arkasında durmaktan, bunu bazen açıkça söylemeseler bile adeta kıs kıs gülmekten, bir memnuniyet duymaktan da geri e, kalmıyorlar.
Evet.
Bunu çok açık ve net bir şekilde biz görüyoruz. S dört yüzler meselesi öyle. Türkiye şimdi Allah aşkına Mustafa Bey hava savunma sistemi kuruyor ya. Saldırı sistemi değil. Benim ülkeme saldırı olursa ben bunu savunacağım. Amerika Birleşik Devletleri bundan niye rahatsız oluyor? Sen benim ülkeme saldırmadıktan sonra bu sistemin sana bir zararı yok ki. Yok ki, ben hava savunma sistemi kuruyorum. Saldırı, saldırı sistemi kurmuyorum. Sen benim kendi ülkemi savunacak bir sistemi bana vermiyorsun. Ben kendim başka bir imkan buluyorum. Bunu kur, kurmaya çalışıyorum, kuruyorum. Sen bundan rahatsız oluyorsun. Ya bir kere daha söylüyorum. Bunun S dört yüzlerin adı ve işlevi hava savunma sistemi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde. Türkiye'ye bir saldırı olursa Türkiye havadan buna müdahale edecek. Ya senin Türkiye'ye saldırı niyetin mi var da sen Türkiye'nin bu sistemi kurmasından rahatsız oluyorsun? Ben o zaman direkt bunu böyle anlıyorum.
Amerika Birleşik Devletleri hava savunmasını güçlendirmesinden niye rahatsız oluyor? Demek ki önümüzdeki süreçte Türkiye ile karşı karşıya gelmeyi düşündüğü projeler var. İşte bu projelerin ne olduğuna baktığımız zaman da Suriye'nin kuzeyinde kurdurmaya çalıştığı P K K devleti, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, İran'a karşı hazırlıkları, İsrail'in güvenliği, e, bütün bunları çok net bir şekilde görüyoruz. E şimdi hal böyleyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem milletvekili hem dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı, dış ilişkilerde deneyimli bir siyasetçinin S dört yüzler konusunda da işte bunun kurulmayacağını düşünüyorum ve biz gelirsek de C H P gelirsek de bunu aktive etmeyecek sözlerinin kabul edilebilir bir tarafı yoktu.
Evet.
Bu millet milyarlarca dolarını aktive etmeyecekse niye verdi Rusya'ya? Biz bu kadar ekonomik dar boğazdan geçerken niye biz e, Rusya'ya bu kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti para versin ki? Elbette sonucu ve bedeli ne olursa olsun bunların aktive edilmesi lazım. Bir kere daha söylüyorum. Biz savunma sistemi kuruyoruz. Saldırı sistemi kurmuyoruz.
Peki.
Herkesin de buna göre e, aklını başına olması lazım. E, Türkiye'nin e, yanında durması lazım. Türk milletinin birliğinin yanında durması lazım. Seçimler olur. Millet kimi takdir ederse o iş başına gelir ve Türkiye'yi yönetir. Eğer siz mevcut sistemden memnun değilseniz milletin önüne yeni bir sistem alternatif koyarsınız.
Hı hı.
Millet hangisini tercih ederse onu yapar. Bakın şimdi gizli anayasa görüşmeleri yapılıyor. E şimdi daha sonra da e, yapmadık deniyor. Halbuki seçimden önce yapıldığı noktasında hiçbirisinin itirazı yoktu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuda açıklamaları var.
Hı hı.
E, Kaboğlu'nun açıklamaları var. O dönemde biz ne Cumhuriyet Halk Partisi'nden, ne İYİ Parti'den, ne Saadet Partisi'nden buna dair bir itiraz gördük mü? Görmedik. Çünkü o zaman seçim vardı. Seçimi kazanmak için o dönemde Kürt siyasi temsilcisi dedikleri H D P ile işbirliği yapmaktan çekinmediler.
Hı hı.
Ama seçim bittikten sonra bakıldı ki milletin çok büyük bir tepkisi var. Onun üzerine dediler ki sorduklarında H D P'yi nasıl görüyorsunuz? P K K'nın yanında görüyorum. E şimdi geçmiş olsun. Ve bugün Yarın bakın bir seçime gidilsin, seçime yaklaşalım, seçim tarihi belli olsun. İnanın yine H D P'yi tırnak içerisinde Kürt siyasal hareketinin temsilcisi olarak gördük sözlerini yine biz bunlardan duyacağız.
Evet.
Çünkü hem genel seçimlerde hem yerel seçimlerde bazı yerlerde açık, bazı yerlerde gizli ittifaklarını biz gördük.
Hı hı.
Ben bunları il il, ilçe ilçe sayabilirim. Nerede yerel seçimlerde işbirliği yapıldığı noktasında. Ee, ama bir önce de söyledim. H D P keşke P K K'ya arasına mesafe koysa, P K K'yı bir terör örgütü olarak ilan etse, e, gerçekten Türkiye'nin partisi olsa, bakın Türk milleti e, bunlara da hazır. E, iki bin on beş seçimlerinde gördük. Yani biraz ki o zaman makyajlı dahi olsa yüzlerini, söylemlerini değiştirdiklerinde sadece ülkemizin belli bir bölgesinden değil, İstanbul, Ankara başta olmak üzere çok değişik bölgelerden de oy alabildiler.
Evet.
E bunu yapmaları lazım. E, Türkiye'nin de buna ihtiyacı var. Aslında kendi geleceklerinin de buna bağlı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Eğer sizin derdiniz sadece, sizin derdiniz sadece burada e, bireysel hak ve özgürlüklerin geliştirilmesi, adaletin geliştirilmesi, hukuk reformları, Türkiye'nin ekonomik olarak gelişmesi, e, insan haklarının daha üst düzeye çıkartılmasıysa o zaman yapmanız gereken çok açık ve net, P K K ile, terörle, terör örgütüyle aranıza mesafe koyacaksınız. P K K'yı terör örgütü ilan edeceksiniz ve döneceksiniz.
Peki.
Anayasa mı yapacaksınız? Mecliste bunu yaparsınız. Daha önce bunun mecliste denemeleri yapıldı. Yani Türk milleti ve bizler e, gerçekten bu konuda çok hoşgörülüyüz. Ve geçmişin üzerinde e, dediğim gibi elbette ki adalet, hukuk kendi üstüne düşeni yaptıktan sonra e, biz geçmişin üzerine sünger çekmeyi de bilir bu millet.
Evet.
Acısını bağrına basar ama önemli olan burada samimi bir niyet görebilmektir. Ben burada samimi bir niyet e, olmadığını, maalesef olmadığını üzülerek ifade etmek istiyorum.
Olmadığını düşünüyorsunuz. Peki. Sayın Destici, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Bir, bir iki cümle koronavirüs tedbirleriyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Güncel olduğu için müsaadenizle.
Peki. Peki. Peki buyurunuz.
Hasan Bey de e, tabii Hasan Bey maşallah her gün televizyonlarda zaten. Biz onu izliyoruz, takip ediyoruz. Milletimiz de izliyor.
Estağfurullah.
E, severek takip ediyoruz, memnuniyetle.
Evet.
Bizim düşüncelerimizi de dönem dönem ifade ediyor.
Eyvallah.
Onun için ben sizlerin aracılığıyla kendisine de teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Eyvallah.
Ee, şimdi öncelikle Dün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu tedbirlere hepimizin uyma gibi bir yükümlülüğü var. Bu bizim hem insani vazifemiz hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak topluma karşı da devlete karşı da bir vatandaşlık görevimizdir. Hem kendi sağlığımız için hem yakınlarımızın hem ülkemizin sağlığı için. Burada tabii dikkat çekmek istediğim bir diğer husus, burada sağlık çalışanlarımız, bu kuralların uyum, uygulanmasındaki emniyet görevlerimizin ve diğer kamu görevlerimizin e, büyük bir özveriyle çalıştıklarını görüyoruz. Bunlara hepimizin yardımcı olması lazım. Tabii bu kısıtlamalar sağlığımızı korumak için pandemiyle mücadele kapsamında yüzde yüz alınması gereken kısıtlamalar, ama neticede kısıtlamalar sonucu mağdur olan kesimlerimiz var. Esnaflarımız var, iş yerleri kapananlar, işini kaybedenler, başta restoran, lokanta, işte berberler gibi burada çalışan işçiler çıkarılıyor. Devletin ne pahasına olursa olsun bunların, yani işini kaybeden, iş yerini kaybeden ya da kaybetme noktasına kadar ya da geliri çok az seviyeye düşüp de artık ailesinin rızkını temin edemeyecek ya da iş yerini ayakta tutamayacak, açık tutamayacak pozisyonda gelenlere mutlaka te, e, sahip çıkması lazım.
Evet.
Bunları maddi yönden desteklemesi lazım. Bunları ayakta tutması lazım. Bu da faizli kredi vererek olmaz. Ya faizsiz iki bin yirmi bir Haziran'dan sonra ödemek üzere kredi vermesi lazım ya da hibe vermesi lazım ya da kapanan iş yeriyle ilgili mesela kiraları dondurması lazım ya da devlet üstlenmesi lazım.
Evet.
Oradaki personeli üstlenmesi lazım. Şimdi bu tür tedbirlerin de yüzde yüz alınması gerekiyor.
İşte tam da böyle bir şeyde mesela Katar'la işbirliği yapmak lazım değil mi Sayın Destici?
Ya ben zaten sadece Katar'la değil, yani bizim dostlarımızı çoğaltmamız lazım. Katar bizim dost ve kardeş ülkemiz. Elbette işbirliği yapacağız. E şimdi Katar sadece Türkiye'de yatırım yapmıyor ki.
Yok. Yani o niye niye Katar sermayesi geliyor meselesinde tam da yani yeri geldiği için hatırlatmak istedim bunu.
Evet. Hayır, Katar şimdi Amerika'ya yatırım yapıyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Londra'da yatırım yapıyor. dört yüz milyar dolarlık yatırımı olduğu söyleniyor Londra'da. E, Türkiye'de ya,
Yok, toplam dünya genelinde, dünya genelinde dört yüz milyar dolar.
ha, dünya genelinde evet. dört yüz milyar dolar. E şimdi Türkiye'ye yatırım yapmasından niye rahatsız olunuyor?
Ben arzu ederim ve isterim ki keşke keşke Katar Türkiye'ye yüz, yüz milyar yüz milyar dolarlık yatırım yapsa.
Arap, on, Arap, Arap. Onlar Arap. Tayyip Erdoğan'a uçak verdiler ama onlar oluyor.
Keşke diğer e, Orta Doğu ülkeleri de gelse Türkiye'de yatırım yapsa. E, Asya ülkeleri de gelsin, Batı ülkeleri de gelsin. E, biz Batı ülkeleri geldi yatırım yaptı da kapıları mı kapattık? Ya da A B D geldi yatırım yaptı da kapıları mı kapattık?
Hı hı.
Ya da efendim işte kuzeydeki ülkeler geldi yatırım yaptı kapıları mı kapattık? Ama önemli olan, bakın Hasan Bey, yine aynı noktaya geliyoruz. Katar, Azerbaycan, Pakistan, bunlar Türkiye'ye gelir yatırım yaparsa Türkiye şu andaki içinde bulunduğu ekonomik zorluğu aşar, hükümet Cumhurbaşkanı yoluna devam eder. Aslında bütün mesele bu, biliyor musunuz? Yani yardım gelmesin, yatırım gelmesin, Türkiye ekonomisi tıkansın, yürüyemez noktaya gelsin, Türkiye seçimlere gitsin ve iktidar değişsin. Ya böyle bir Türk siyasetçisi olabilir mi? Türkiye'yi seven, vatanını, milletini düşünen insan bunları düşünebilir mi?
E, oluyor.
Peki.
Halbuki biz bu ekonomik zorluğu, pandemiyle mücadeleden dolayı bütün dünyanın karşılaştığı bir zorluğu yaşıyoruz. Bunu nasıl aşarız da hepimizin el birliği yapması lazım. Güç birliği yapması lazım. Siz gerçekten Türkiye için, Türk milleti için siyaset yapıyorsanız bunu yapmanız lazım. Ve yatırım elbette ki şeffaftır. Efendim işte borsa e, sonra da deniyor ki biz satıldığına değil kaça satıldığına. Ya bunlar gizli tutulamaz ki zaten, nihayetinde açıklandı da. Yani kim gizli tutabilir ki devletin yaptığı işlemleri? E, bunların nihayetinde açıklandı.
Evet.
Yapılan bütün işlemler elbette ki yeri ve zamanı gelince açıklanacaktır ve şimdiden de zaten e, Türkiye borsasının değerinin ne olduğu, bunun yüzde onunun değerinin ne kadar olduğu e, açıklandı zaten. E, bu da zaten daha önce Avrupa Yatırım ve İmar Bankası bunu almış, bu hisseyi.
Açıklandı.
Daha sonra geçtiğimiz yıl bırakmış. O bıraktığı yüzde on üzerindeki hisse Katar'a satıldı. Yani yine yüzde seksenden fazlası yine e, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık fonunun, devletin. E şimdi bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Ben o zaman da söyledim. Bakın tank palet fabrikası konusunda da açıkça söyledim. Dedim ki bu bir modernizasyon anlaşmasıdır. Yoksa palet fabrikasının e, bir ülkeye satıldığı, topyekün verildiği e, gibi bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla bütün yine burada kontrol, güç Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve Türkiye'dedir.
Evet.
Sadece burada bir işbirliği yapılmıştır. Ha, Türkiye'nin oradan gelecek paraya ihtiyacı mı da vardır? Türkiye bunu başka yerden karşılayamaz mı? Elbette karşılar. Ama bazen mesele sadece para da değildir. Siz dostlarınızla Kardeşlerinizle işbirliği yapmak zorundasınız ki yarınlara daha güçlü yürüyebiliyorsunuz, yürüyebilirsiniz.
Evet.
Bakın şimdi Azerbaycan, işte Ermenistan mücadelesinde bunu çok net bir şekilde Azer, Azerbaycan, Ermenistan e, işte savaşında Azerbaycan işgal ettiği toprakları kurtarırken verdiği mücadelede e, Türkiye'nin e, katkısı bütün dünya tarafından takdir ediliyor.
Bu arada toparlamanızı rica edeceğim mümkünse Sayın Başkan.
Neden? Çünkü biz Azerbaycan'la tek milletiz. İki devlet olabiliriz ama bu dönemde ne yaptık?
Evet.
Sanki tek devlet gibi hareket ettik. Ve bakın işte dün Laçin'e de girdi Azerbaycan ordusu ve inşallah e, bütün Karabağ çok kısa zamanda zaten Azerbaycan'ındı, tekrar Azerbaycan kontrolüne geçti. Onun için biz Azerbaycan gibi, Katar gibi, Pakistan gibi ülkelerin sayısını artırmalıyız ve bunlarla da her noktada ticari, ekonomik, savunma sanayi, eğitim, siyasi her türlü işbirliğini sonuna kadar güçlendirmek zorundayız.
Peki.